Sevgili kardeşlerim, herkese merhabalar. Kardeşlerim, şu hayatta hepimiz bir mucize beklentisi içerisindeyiz. Sihirli bir değnek dokunsun hayatıma, bir el değsin hayatıma, hayatım değişsin istiyoruz. Hayatım güzelleşsin, hayatım iyileşsin, tüm dertlerim, sıkıntılarım bir anda bitsin, güzelliklere kapı aralayayım diyoruz. Fakat bu böyle olmuyor sevgili kardeşlerim. Çünkü böyle bir sihirli değnek yok. Bu sihirli değnek, bu güç senin içinde. Sen onu açığa çıkaracaksın. Mucize senin ta kendin sevgili kardeşim. Mucize sensin. O mucizeyi açığa çıkarmak, o içindeki gücü dışarıya çıkarmak senin elinde. Kimsenin elinde değil. Sen istemediğin müddetçe hayatını kimse değiştirip dönüştüremez. Yeter ki sen iste ve harekete geç sevgili kardeşlerim. Önce niyet, sonra hareket.
Yok ah bir inansan.
Sloganımız bu. Lütfen artık mucizeyi beklemeyi bırakalım.
Niyetimde bir yol çıktı, bu yol aşkın yolu mu?
Mucizenin kendisi biziz ve kendisi olmaya gayret gösterelim.
Kaderinde sevgin varmış, söyle bu da doğru mu?
Mucizeler andadır. Kaçırmayalım.
Bu nasıl kısmet?